Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler Minecraft'ta büyülü altın elma yapacağız. Ben de bir yapmıştım. İşte etkileri var burada üzerimize tabii ki. Şöyle şöyle yapıyoruz. Hop, tamam. Şimdi bunun yeri var arkadaşlar. Yiyince etkilerini de göstereceğim. Hop yedik. Ve arkadaşlar 5 dakika ateş direnci, 5 dakika direnç, 30 saniye gerileme ve 2 dakikalık da emiş veriyor arkadaşlar. Bu emiş de sanırsam işte şu artı can, 2 tane can geliyor işte o bence. Ya da işte bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, bu videoda sonuna gelelim. Daha bir sürü size bir şeyleri Minecraft'ta bilmediğiniz şeyleri yapma videosu göstereceğiz. Böyle sütü içtiğinizde bunun etkileri tamamen de yok oluyor. Bu aklınızda bulunsun. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Ve ana köy varmış. Ben rastgele kurmuştum. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayınız. Like atmayı da lütfen lütfen unutmayınız. Ve iyi günler.